Cennete geldik. Biz cennete geldik.
Evet. Hiç şey
Meleklerden git, meleklerden.
evet, şeytanlardan gitme.
Meleklerden.
Bu seviyede şurada ne yazıyor İngilizce söyleyeyim mi? Bu seviyede şeytan veya melek olabilirsin.
Gel çabuk. Beyazdan git, melek rengi. Arkadaşlar cennete geldik. Cennette herkes böyle oluyor.
Evet. Ama baksana şu kırmızı tam yanımızda ya.
Evet ya.
Şeytana bak, şeytan çok güzel.
Şeytana bak ya. Sarıya bas.
Bir kere şeytanlık yapmıştı size. Hatırlıyor musun?
Kim?
Hani Merve yengem bana anlatmıştı.
Kim be?
Hani siz tarla evine giderken bir tane adam böyle kumlar koymuştu, geçememişsiniz.
Vallahi ya.
Gerçekten bu arada yaptı arkadaşlar.
Oh.
Yemin ettik.
Yemin ettik.
Merve yengem anlattı.
Sen nereden biliyorsun ya?
Bir kere giderken Merve yengem yemin etti.
Oho. Sen kaçtasın? Aa, ben de yediyim.
Yedi.
Beyazdan git. Şeytandan gitme.
Şeytan kötü. Beni bekliyor ha.
Bekliyorum yukarıda.
Yoksa şeytan olur musun?
Anne. Arkadaşlar cennete geldik. Şeytan olsaydık şu yanlardan geçerdik. Ama cehennem rengine gitmeyelim çünkü
İşte.
ölürüz.
Zıplayarak git, o zaman daha hızlı gidiyorum.
Allah. Ben hiç ölmedim.
Ben de.
Hiç aşağı düşersek ölürüz. Ya cehenneme geldik biz ya.
Aa, cehennemden gitmem. Ben.
Cehenneme geldik biz. Aşağıya bir düşsek ölürüz he. Cehenneme geldik. Ama Allah Allah şey geliyor. Neydi ismi? Neydi ismi gel. Neydi ismi? Bir şey vardı. Yandaki kırmızı. Neydi?
Şeytan.
He, şeytan. Şeytan gördüm. Çabuk kaç. Daha demin görmüştüm. Ya biz cehenneme mi geldik? Cennete mi geldik? Cehenneme mi geldik? Yağmur ya. Arkadaşlar cehenneme mi geldik? Cennete mi geldik?
Evet, ne bileyim. Toprak. Ölmedim. Ne yapıyorsun?
Allah! Cehenneme gidebilirdim. Neyse.
Cehennemci bana yaklaşma.
Ya.
Cehenneme git der. Bana yaklaşma lan.
Ya yaklaşmayacağım, tamam, hata olabilir. Üç kez hakkım var.
Hı, tamam.
Tamam o zaman yaklaşabiliriz.
Benim hala senin iki hakkın kaldı.
Biliyorum.
Benim üç ama hala.
Ben hiç şeytana gitmedim.
Arkadaşlar cehennemden kaçalım.
Aa şeytan. Allah şey. Oha. Şeytandan geçtim ve ölmedim.
Arkadaşlar cehenneme gelmedik.
Bir şey diyeceğim. Ben şeytana geçtim ama ölmedim. Şeytana geçtim ama ölmedim.
Tamam anladım. 100 kere anladım. 100 kere.
Buradan gitsek daha yarım saat öyle uğraşacağım.
Bak ben geçtim bile. 5 yıla geleceğim.
Çünkü ben
Oo, donut.
o canım çek.
Cennette donut bile var.
Aa, donut rengi.
Arkadaşlar cennette donut var.
22. seviyedeyim.
Dur bekle.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şeyden düşünce aklımız gitmiyor. Melekten düşünce aklımız gitmiyor ama şeytana gidince aklımız gidiyor.
Vallahi şeytana gidince aklımız... Oraya gitme bak.
Gitmiyorum, sen gittin. Ben bir kere gittim ama ölmedim.
He.
Gerçekten bu arada. Az önce öyle oldu. Yarım saat böyle karelerin şeyinden gideceğine direkt böyle gitsen.
Bak sakın kırmızıdan gitme.
Gitmiyorum.
Tamam bir daha ben seni uyarmıyorum o zaman. Bir daha ben seni...
Tamam bekle, 9'dayım zaten, geldim. Ok. Ben 13 bölüm.
Kaçıncı bölümdesin?
Kaç yaşınız kaç arkadaşlar? Ya. Yaşınız kaç arkadaşlar?
Ben yazacağım direkt. Yaşınız, Yağmur yaşınız kaç yazıyor? Ben de direkt yaşımı yazacağım. Hatta sınıfımı da yazayım.
Yaşınız kaç arkadaşlar?
Ben ikinci sınıfa gitmem lazım. Ama birinciye gidiyorum çünkü anaokuluna iki kere gittim değil mi?
<gasps> 11. İkinci sınıf. Yo, ikinci sınıf.
Oğlum ben iki kere anaokuluna gittim ya.
Allah, ben gidiyorum aslında.
Oha 11 yaşta mı?
Evet.
Oha çocuk 11 yaşta oynuyor. Kaç kaç?
Ben ama.
5000 yazacağım ben.
He?
Ben 5000 yaştayım yazacağım.
Evet.
Hatta 6000.
Hayır, yazma.
Yaşımı yazdım bile.
O zaman nasıl oynuyor?
Öleyim öyle oynuyorum.
Toprak ne?
Hey geçiyorum ben hacker. Hadi bak seni mi bekleyeceğim 5 yıl? He ben.
Bir şey yazıyorum ama dur.
Yazacağım.
Bu
Arkadaşlar cennetle cehennem karışık bir yere geldik. Bu nasıl bir şey Yağmur? Allah'ım ya. Hadi ya çabuk. Dur ne yazıyorum ben de bakacağım.
geliyorum.
Ya mı? Bunu yazan yanlış şaka yapıyor. Neyi şaka yapıyor? Neyi şaka yapıyor?
Tamam. 60. Yani
Yok. 60 milyon sonsuz, sonsuz milyon da olabilir ha.
yemin ederim kahvaltı. Bir.
Oha kahvaltı yazma. Yazacağım. Oğlum kim kahvaltı yazma?
Ay canım kahvaltılık çekti. Canım kahvaltı.
Ya ne yapıyorsun ya? Beni bekle. 30'da. 30'da beni bekle. 30'da beni bekle. Bak Allah'a çarpar. Zaten cehennemle cennet karışık bir yere geldik. Hala biz burada kavga ediyoruz. Bu nasıl bir şey?
Sen demek ki
Şeytan. Buradaki parkurları biliyorum ya. Gel buradan beyazdan sarı renk ne?
ondan sonra sarı. Ondan sonra gene sarı.
Dur!
Ondan sonra gene beyaz.
Ya senin yüzünden düştüm. Beni neden itiyorsun ki? İtme.
Beyaz, sarı, beyaz.
Beyaz sarı. Geldim kanki. Pizzalı yeri geçtin mi?
Geçmedim.
Bekleyeceğim geçince. Kanka bu ne ya?
Biz değiliz ki biz yeniz.
Nimetin
Ben Allah'ım ben şeytana mı gittim belli değil.
üstüne basıyoruz. Allah ekber.
En sonunda bu taraf. Biz de bu taraftan başladık böyle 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 en sonunda bu taraf.
Tamam. Geçtim zaten. Tamam.
Beni takip et burada, tamam mı?
Ne zamana bitecek be? Bak ben seni bekliyorum. Oo, daha birinciyi geçtin, ikinciyi geçtin, üçüncü geçtin, dördüncüyü geçtin. Ha! Şeytana gitme. Şeytan nereye gidiyor be? Oo, şeytan bayağı bir hızlı gidiyor. Arkada.
Sen
Yo. Bak melek değil mi? İstiyorsan kendin gör.
yoksun.
Bak aşağıya inmek üzereyim bak. Bak buradayım.
Av! İtme beni. Yağmur ya, çok yoruldum zıplamaktan. Sen de Allah'ım.
Arkadaşlar bu videodan sonra Kızma Birader oyunu videosunu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Allah! Arkadaşlar ya. Ne yaptın ya? Kızma birader. Ya. Sonra yaklaştın mı?
Ha? Bak yaklaştık ya.
Hediye belli değil ki.
Ne hediyesi acaba? Robux mu?
Ya Robux olması için başlangıcın. <gasps> Acaba Roblox'a bu he cennet, biz öldük zaten. Nasıl Robux alalım ki? Öldük. Sonuncuya giden hep şey diyorum. Yarın beni de bekle 36'dan sonra. 37'de o zaman.
Biz de seni bekliyorum.
Ne 38'e? Ya sen de sondaydım ya. Cehennem rengine baktım ya. Burası.
Gel şimdi Melek.
Aa! Oğlum melek.
Dikkatli ol. Dikkatli. Dikkatli. Dikkat dikkat.
Seni gördüm. Bak buradasın. Ya nasıl yaptın? Aa! Neden beni ittin ki aşağı? Siktir lan.
Ben öldüm. Düştüm.
Neresi ya? Finish obbiy ne?
He?
Finish obbiy ne? Oğlum kaç katlı yer ya?
Aynen sabah 5000 yılın sonunun sabahı oldu. Hatta akşam oldu.
Bak cennet renginden git.
He he şükür.
Aa, ben seni 40'ta bekliyorum.
Tamam. Ben 39'dayım.
Tamam 40'tayım. Seni gördüm.
Allah.
Ya gel bak.
Babam
Baba. Nerede hani? Hani nerede? Bakınıyorum bak.
oyunda değil.
Oğlum biz cennetteyiz. Ne oyunu?
Beni bekliyor musun?
Bekliyorum hem de 44'te.
Ben renklerdeyim.
Yani sen oyundayken parkur mu demeye çalışıyorsun?
Hı?
Sen oyundayken parkur mu demeye çalışıyorsun? He?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, parkur demeye çalışıyorsun. Öldük ya zaten. Ama cennet bayağı iyiymiş ha. Yani cennetle cehennem karışınca böyle bir şey oluyor ya.
Arkadaşlar Beşiktaşlı olanlar bu videoya yorum atsın Beşiktaşlıyız diye. Beşiktaş
Galatasaraylılar da abone olsun. Fenerbahçeliler de videoyu beğensin.
evet. Ama en çok Galatasaraylı oldu. Ama biz Beşiktaşlıyız.
Bence de. En çok Galatasaraylılar çıkar.
Baksana.
Ben
Şeytanların şeyine bakın. Kafalarına.
şeytanlar çabuk kaç, bizi sopayla öldürebilirler. Ve 8. yere geldik. Ben saydım içimden.
Çok az kaldı hediyeye.
Evet, hediye yazıyordu daha demin. Girmeden önce.
Oh.
Cennete gelmeden önce hediye var parkurda. Katılmak istiyor musunuz dedi. Sen ne dedin? Evet dedik biz.
Ben de evet dedim. Abi çok zor.
Aa! Sondayız. Çabuk koş. Parkura hediye geldik.
Hediyede ne var acaba?
Ay, hediyeleri var. Biz cennetteyiz ama
Hediye değil.
nasıl video çekiyoruz? Hı?
Bir şey diyeceğim.
Oğlum ne bileyim bir şey.
Sonra hediye değil bu. Ne zaman sonun olacağını gösteriyor.
He. Allah'ım. Oh. Yo.
Ay kaç kaç benim sonun oldu. Akşam oldu, gece oldu.
Hatta 1 milyon yılın sonu oldu. Senden şu. Yağmur, ben sana geldim. Hemen şuradaki kutuyu açacağım. Bak.
Buradan nereye gideceğiz?
Çocuk.
Buradan nereye gideceğiz?
Kalktım. Çıktın mı merdivenlerden? Heh, oradaki kapıdan geç. Geç. Geç dedim.
Ben
Burada. O zaman sen melek değilsin. Neredesin sen? Havriden.
oğlum düştüm.
Ya. <laughs> Yağmur ya, düşüşünü gördüm. Çok iyiydi. Arkadaşlar Among Us olayım mı?
Ya beni alıp gel.
Dur bekle. Uçarak seni almaya gelebilirim ama burada uçma şeyi yok.
Anne! Şeytan aldım. Arkadaşlar çabuk abone olun. Şey olmamı istiyorsanız. Şey olmamı istiyorsanız.
Şöyle.
Şeytan oldum. Neydi? Diğerinin adı şeytandan sonra.
Melek.
Arkadaşlar melek olmamı istiyorsanız çabuk abone olun. Çabuk çabuk. Arkadaşlar abone olun. Çok teşekkürler.
Gel gel gel.
Arkadaşlar.
Ok.
Yağmur görüyor musunuz? Ben görüyorum. Ama siz göremeye olabilirsiniz. Yağmur merdivenlerden tırmanıyor.
Evet arkadaşlar.
Yağmur merdivenlerden tırmanıyor. Kendi gözümle görüyorum. Yağmur gel bir. Gel bir yanıma. Yağmur gel bir yanıma.
Neredesin be?
Gel bak. Gel lan.
Alayım TOPRAK.
Tamam sen de al.
Yapma.
Ben cennet rengin oradaki kutudan çıktı şuradaki.
Nereden aldın? Hangi?
Bak şuradaki kutudan. Şimdi kutudan bu çıktı. Pençe çıktı.
Aa, ben de para çıktı.
Ben de şey çıktı pençe. Şimdi seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Gel.
Bekle, yapma.
Hadi. Bay bay ben uçuyorum.
Nasıl aldın sen onu?
Gel beni takip et. Bak, şunu al. Şunu al. Şunu al. Ama cennet rengini al. He. Tamam gel uçabiliriz artık.
Ben bunu almayacağım.
Arkadaşlar Allah.
50 derecede koşuyorum ben.
Allah.
25'teyim.
Oo, cennete Mert gelmiş.
Mert mi?
Hı hı.
Kim?
Mert Koç işte.
Ha, sana mı katıldım?
Kuzenim. Ha, cennete geldi o da ölmüş.
Aa bak ben ne oldum bak.
Mert de ölmüş. Mert de cennet.
Bak.
Oo.
Bak. Buradan aldım.
Dur ben de geliyorum.
Bak şimdi ne oldu?
Allah buraya gelince ölmemiz imkansız.
Ben
Miau. Sizi pençelerimle tırmanırım. Sakın bana yaklaşmayın. Ben bir tilki kediyim. Pençelerimi herkese göstereceğim. İlk sana göstereceğim. Sophie ilk öldüreceğim. Arkadaşım oyun oynayalım mı? Oyun oynayalım mı? Gel. Bak ben havada uçuyorum.
Çünkü şey aldım.
Benim o şeyimi görebiliyor musun? Arkadaşım. Gel bak ben seni öldüreceğim arkadaşım. Sen neden benimle oynamıyorsun?
Bak kulağım mor.
Arkadaşım sen benimle oynama. Ben direkt seni öldürürüm. Ben mavi kedi olacağım. Ben erkek kediyim. Benim kulağım mavi.
Bak ben ne oldum.
Oldu. Keşke oyunda uçma olsa.
Bak ben ne oldum. Kırmızı şey.
Uçuyorum. Sonic oldum. Gerçekten mi?
Bak.
Ye onu, yarasın yarasın.
<laughs> Yemek gelmeden aç oldum.
Bak ben o pizzayı ver yoksa seni öldürürüm. Gel.
Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim.
Bak öldürürüm he. Ha, neredesin? Ver o çabuk pizzayı. Ama mısın?
Bitti ki.
Öldüreceğim. Öldürdün mü? Heh. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Bye bye. Ya ama ben kendime dönüşemeyeceğim arkadaşlar. Neyse hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın ha. O daha demin keki takımlara bir şey söyledik. Onu da yapmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Hadi bay bay.